Canlarım selamlar, ben Tarih Periniz Nurlan. Yeni videomla karşınızdayım. İnşallah her şey yolundadır. Herkes o zaman kahvesini falan alsın. Beni izlemeye ve dinlemeye başlasın. Bugün bu hafta biliyorsunuz 2024'ün son haftasını geçiriyoruz inşallah hep birlikte. Hafta 2025 yılına, yeni bir yıla gireceğiz. Bu yeni yıl inşallah bizim için, ülkemiz için, mazlumlar için çok güzel bir yıl olur ki benim takip ettiğim bir iki astrolog da 2025 yılı için çok çok olumlu şeyler söylüyorlar. Şimdi ben astroloji ilmine inanan bir insanım açıkçası. Yani hep dediğim gibi buna inanıyorum. Burada buna inanıyorum. Burada bir Adidas görüyor olabilirsiniz zaman zaman. Bu eski bir kıyafet o açıdan. Yoksa boykota tabii ki sonsuza kadar devam edeceğiz inşallah. Onu belirteyim çünkü tutarlılık benim için çok değerli. Ben takipçilerime söylediğim her konuda %100 tutarlılık göstermeye çalışan bir insanım. Onu bir antiparantez içerisinde söyleyeyim. Şimdi astroloji ilmi dediğim gibi ben inanıyorum. Ama Önür Döşer'den alınan, Önür Döşer değerli bir astrolog. Ondan böyle sertifika alıp da 3-4 dersine, 4 dersine, 5 dersine girip de astrolog olanları tabii ki takip etmiyorum. Astroloji çok kadim bir ilimdir ve içinde başka başka disiplinler de barındırır. Bunları barındıran bir iki tane Türkiye'de çok değerli astrolog var. Onları takip ediyorum. Onlar 2025 yılı için çok umutlu konuşuyorlar. Ay, yani ülkemizin inşallah güzel bir yıl olacak ve ülkemizle beraber mazlumların, bizim ülkemiz ne kadar güçlü olursa, çünkü bizim misyonumuz bu. Türklerin misyonu bu. Her zaman biz mazlumun yanındayız. Her zaman mazlumla birlikteyiz. Her zaman bize yüklenen şey bu. İlahi sistemde yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya biz böyle arkamızı dönüp gidemeyiz yani. Gidemeyiz. Bizim misyonumuz bu yani. Bu bizim hem bu dünyada hem öteki dünyadaki misyonumuz. O yüzden bizim güçlenmemiz, bizim iyi olmamız, mazlumların da iyi olması demek bir anlamda. Ya tarih boyunca hep böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacak inşallah. Ve o nedenle 2025 yılı inşallah bizim için ve mazlumlar için çok güzel bir yıl olur. <laughs> Zalimler için de korkunç bir yıl olur. Allah'tan temenni ediyorum. Dualarımızı da buna yönelik hep beraber yapalım inşallah. Biliyorsunuz toplu yapılan dualardan bir sinerji doğar. O yüzden Müslümanlık, İslamiyet insanları cemaat bilincine yönlendirmeye çalışır. Çünkü topluluk bir görünmeyen bir sinerji yaratır. O yüzden toplu dualarda çok değerlidir. Toplu aminler de çok değerlidir. Şimdi bugünkü konumuz yine yeni yılla bağlantılı. Bugün 24 Aralık, onu konuşacağız. Ve Noel Baba gerçeklerini konuşacağız. <laughs> Şimdi diyorsunuz ki Nurlan taktın bu 24 şeye, Noel aman iyi ki bir çam süslüyoruz aman bir neşemiz var. Şimdi benim burada kesinlikle haddim değil insanlara herhangi bir şey yapın ya da yapmayın demek. Yani ben burada bunun peşinde değilim. Ben sadece bildiklerimi aktarıyorum bu. Tebliğ ediyorum bu kadar. Ve şöyle bir durum var. Şimdi ben aynı zamanda bir içerik üreticisiyim. Ve içerik üretiminde real time denen bir şey vardır. Bir zamanlama. Yani bu bir şey, bir yabancı bir terminoloji kullanıyorum.
Affınıza sığınarak. Ama böyle yani ben aynı zamanda reklamdan geldiğim için böyle bir şey var ve bu konunun real time, yani gerçek zamanlı bu. Şimdi ben Noel konusunu gidip Ağustos'ta konuşursam bir algıda seçicilik yaratamam ki. Yani yeterince de etkileşim de yaratamam. Yani bir anlamda yaptığım işin bir parçası bu da, etkileşim yaratabilmek. O yüzden şu an konuşuyorum bu konuyu. Yoksa buna takmış ya da insanların keyfine müdahale etme böyle bir şeyim, girişimim yok. Haddim de değil. Herkes valla kendisinden sorumlu değil aslında. Hepimiz birbirimizden sorumluyuz bir anlamda ama yetişkin insanlar, yani ben bu kimsenin evine müdahale etmiyorum. Benim arkadaşlarım da Noel kutluyorlar, çam ağacı alıyorlar vesaire. Ailemden kimse yapmıyor ama arkadaşlarım yapıyorlar. Çok yakın arkadaşlarım. Ben onlara bile yapmayın etmeyin demem. Yani ne haddime. Sadece bildiklerimi aktarmakla yükümlüyüm ve burada yaptığım şey de bu tam olarak. Şimdi dediğim gibi bugün 24 Aralık. İsevi inancına göre, yani Hristiyan mistisizmine göre İsa Peygamber 24 Aralık gecesi doğdu. 25 Aralık, 24 Aralık onların Christmas ya da Noel dönemi. Defalarca söylediğimiz gibi buna yönelik herhangi bir kaynak yok elimizde. Yani İsa Peygamber'in bu tarihte doğduğuna dair hiçbir bilgi yok. Yani hiçbir kaynak da bu tarihleri göstermez. Mart diyenler var, Eylül diyenler, Ekim diyenler ama Aralık'ın son haftası İsa Peygamber doğmuştur diye bir bilgi kesinlikle yoktur. Ama elimizde başka kaynaklar var ve bu kaynaklar bu gece doğan kişinin pagan toplumların çok sevdiği tanrılar olduğunu gösteriyor. İşte Mitraizmin Mitrası hala tapılıyor. Roma'nın Satürn'ü hala tapılıyor. Tapanlar var. Mısır'ın Horus'u zaten deli gibi tapılıyor, tek göz. Bu varlıklar ya da yoklar, yani bu fenomenler 24 Aralık gecesi doğmuştur. Yani binlerce yıldır zaten 24-25 Aralık, 21 Aralık'la başlayan bu süreçte insanlık, pagan insan, çok tanrılı insanlık hep kutlama yapmaya devam etmiştir. Ve İsevi toplumu da bunu bozmuyor. Aynı tarihte paganlardan gelen bu şeyi direkt alıyor ve kutlama yapmaya devam ediyor. Ve bu kutlamada bütün dünyaya, bütün insanlığa adeta yayılıyor. Bu kesin, yani bu tarihlerde hala aslında dediğim gibi İsa Peygamberle alakasız bu pagan tanrılarının doğum günü kutlanıyor. Yani insanoğlu çok uzun süre bunlara taptı. Çok kısa süre, yani o uzun sürenin yanında çok daha kısa süreler tek tanrı oldu. Ve o geleneklerinden kopamıyor herhalde yani. Hala o geleneklerine bir özlem duyuyor ve hala o geleneklerini sürdürmeye devam ediyor. Ben bunu görüyorum. Ama şöyle de bir durum var baktığımızda. Şimdi astrolojiye inanıyorum dedim. 24 Aralık. Astrolojik olarak çok ilginç bir tarih. 24 Aralık'ta doğunun en parlak yıldızı olan Sirius. Çok önemli bir yıldız. Türkler için, Türk mitolojisi için de önemli bir yıldızdır. Mesela Mısırlılar Sirius'u güneşten daha çok severlerdi. Garip ve gizemli bir yıldız.
Sirius'le Orion yani avcı takım yıldızının kemerinde, yani bir takım yıldızı vardır gökyüzünde. Avcı takım yıldızı diyoruz biz bu takım yıldızına ve bunun kemerinde 3 tane yıldız vardır. Böyle 3 tane çok önemli yıldız vardır. Bu 3 yıldız dünyadaki 3 kralı simgeler. Orion'un bu 3 tane yıldızıyla Sirius aynı noktaya geliyor ve güneşi işaret ediyorlar. Çok garip. Çok garip bir astrolojik okuma. Şimdi bütün bu şeye baktığımız zaman, yani bu gökyüzüne ve astrolojiye baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bu 24 Aralık tarihinde bir şey var. Bunu kabul etmek gerekiyor. Yani her ne kadar ben hani bu tarihlerin İsevi mistisizmle, ilahi dinlerle alakalı olmadığını beyan etsem de 24 Aralık'ta kadim bir şey var yani. Bu insanlık için bir kapı aralanmış. Gerçekten de önemli bir kişi doğmuş olabilir. Bu İsa peygamber değil. Ama önemli bir kişi. Yani bu Sirius'le avcının 3 tane kralı, 3 yıldızının güneşi işaret etmesinde bir şey var. Bir şeyi işaret ediyorlar. Gökler, yukarıda ne varsa aşağıda o vardır. Aşağıda ne varsa yukarıda o vardır. Gökyüzüyle yeryüzünün kaderi birbiriyle ortaktır. Ve gökyüzü bize birçok hikaye anlatır ve bu hikayelerden bir tanesidir bu. Bu 24 Aralık gecesi önemli bir şey oldu. İnsanlık için bir aydınlanma, bir nur, bir nurlanma kapısı aralandı. Biri doğdu. Ama İsa peygamber değil ama biri doğmuş. Şimdi paganların yapısına baktığımız zaman, paganların inancına baktığımız zaman ben zaten her zaman şunu söylüyorum. Bu paganlara verilen bir gerçek var. Bunlar o gerçeği ve hakikati değiştirdiler. Bu Mitra denen varlığın, Horus'un ya da Satürn'ün gerçekten ilahi bir hikaye olup olmadığını bilmiyoruz. Belki de bunlar ilahi kaynaktan çıkan birer peygamberdi ama şeytanın etkisiyle bu toplumlar, bu insanların, bu peygamberlerin hikayelerini değiştirdiler ve bambaşka bir şeye dönüştürdüler. Yani bu gece gerçekten ilahi bir doğum olmuş olabilir ama bu ilahi doğum zaman içerisinde şeytanın etkisiyle değiştirilmiş ve bambaşka bir fenomene, bambaşka bir imaja bürünmüş olabilir arkadaşlar. Ben bunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü niye? Çünkü gerçekten mitoloji okuduğunuz zaman şunu görüyorsunuz. Çok birbirine benzer. Çin mitolojisi de, İskandinav mitolojisi de, Yunan, Hint, bunların hepsi aşağı yukarı aynı şeyi anlatır ve aynı insanlardan, aynı ögelerden bahseder. Yani çok net bir şey var elimizde. İdris Peygamber fenomeni biliyorsunuz. İdris Peygamber bir İslam peygamberidir. Değerli, çok değerli, yani çok kadim, bilge bir insan. Ve İdris Peygamber Antik Mısır'a indirildiği düşünülüyor, indiği düşünülüyor İdris Peygamber'in. Dünyaya bilgiyi onun yaydığı, matematiği, geometriyi onun öğrettiği söyleniyor ki piramitler İdris Peygamber'i doğruluyor. Çünkü piramitler bir bilim yuvasıdır. İçerisinde geometri, matematik, astronomi, her türlü bilgiyi bulabilirsiniz. Yani o piramitleri şu anki Mısırlıların dedelerinin yapmış olması imkansız. Açık söyleyeyim, imkansız.
O piramitleri başkaları yaptı yani. Bu gerçekten de İdris Peygamberle bağlantı bilen insanlar yaptı. Bilgili insanlar yaptı. Yani Antik Mısır zaten bilginin etrafa yayıldığı bir merkez. Şimdi İdris Peygamber Mısır'a geliyor. Sonra İdris Peygamber bizim inancımıza göre terk ediyor. Mısır'ı terk ediyor. Ölmeden cennete aktarılan bir makam. Şimdi İdris Peygamber, biz ona İdris diyoruz. Mısırlılar Tot diyor. Yunanlılar 3 kere büyük Hermes diyor. Yahudiler Enok diyor. Yani bakın, bir peygamber ama her dilde ve kültürde ismi şekli değişmiş ama hepsi aynı kişi işaret ediyor. Hepsi aynı kişi işaret ediyor. Ve denir ki, bunu ben çok sık anlatırım biliyorsunuz. İdris peygamber Mısır'ı terk ettiğinde Mısırlılar ona Tot diyorlar. Tot. Onlara yazıyı veren kişi Tot. Mısır mitolojisinin önemli bir figürlerinden bir tanesidir. Ve Tot gittikten sonra Mısırlılar çok üzülüyorlar, çok ağlıyorlar. Şeytan onların yanına yanaşıyor ve diyor ki, ya bu kadar üzülüyorsanız İdris'in heykellerini yapın, onu hiç unutmazsınız. Mısırlılara da çok mantıklı geliyor bu. İdris peygamber olan sevgilerinden dolayı onun heykelini yapmaya başlıyorlar. Çok iyi niyetle başlıyor bu. Sonra o heykelcilik putperestliğe dönüşüyor. Bakın, ilahi bir şeydi. Süreç içerisinde insan ve o karanlık el onu değiştirip bambaşka bir şeye dönüştürdü. O yüzden paganların söylediklerine de biraz bakmak gerekiyor. Yani onların söyledikleri değiştirilmiş gerçekler olabilir. Yani bu 24 Aralık gecesinde de gerçekten dediğim gibi insanlık için çok önemli biri doğmuş olabilir. En azından astroloji bize onu söylüyor. Ve paganlar da binlerce yıldır bunu kutluyorlar. Ama İsa peygamber değil büyük bir ihtimalle. Şimdi geriye kalan bir konum daha var. Noel Baba'yı konuşmak istiyorum sizinle. Şimdi ben 90'lar çocuğuyum. 90'larda televizyon çocuk. 90'lardaki çocuklar da biliyorsunuz televizyon çocuklarıdır. Şimdi ben Doğu Anadolu'da yetişmiş bir çocuğum, insanım. Doğu Anadolu'nun Van şehrinde, Van'ın da hatta bir ilçesinde yetişmiş biriyim. Ama bütün çocukluğum propagandayla geçti. Yani beyin yıkamasıyla geçti. Şimdi 90'larda küçücük bir çocuk Doğu Anadolu'da teknoloji yavaş geliyor. Bir takım bir sürü sorunlar yaşanıyor. Şimdi o yaşta 8-9 yaşında bir çocuk olarak ben Madonna'yı, Michael Jackson'ı falan filan hepsini biliyordum. Bakın propagandaya bakın. Ve emperyalizme bakın, kültür dejenerasyonuna bakın. Nasıl işlemişler bizi. Nasıl işlemişler. Ve ben de her çocuk gibi Noel Baba'yı çok severek yetiştim. Çok güzel kodladılar zihnimize Noel Baba'yı. Çok sevimli bir karakter zaten. Çok sevimli. Çok tatlı ve biz onunla yetiştik. Yani bebekken, çocukken sevdiğiniz bir şey sonradan reddedemiyorsunuz. Sonradan ondan nefret edemiyorsunuz ya da sonradan onun kötülüklerini göremiyorsunuz. Bunu çok iyi biliyorlardı propaganda yapan insanlar. Bunun üzerine çalıştılar. O yüzden bizi böyle güzelce işlediler, işlediler, işlediler. Biz bu karakterleri çok severek, onlara çok sempati duyarak büyüdük. Yani ne kadar üzücü ki Dede Korkut gibi bir fenomeni bilmiyoruz, bilmeyerek büyüdük.
Ondan sonra ama işte Noel Baba'yı çok severek büyüdük. Ama Noel Baba bu kadar sevimli bir fenomen mi? Asla değil. Noel Baba bir sembolizmdir. Bir sembolizm. Kapitalizmin, yayılmacılığın, kültür dejenerasyonunun sembolüdür Noel Baba. Şimdi temelini biliyorsunuz. Noel Baba'nın temeli şeyden gelir. Öyle söylenir. Biliyorsunuz Antalya'da bir Aziz Nikola adında bir tane adam milattan önce 4 müydü? O yüzyıllarda yaşamış bir beyefendi vardır. Gerçekten bir aziz. Bu Aziz Nikola'nın babası çok zengin. Babasına ona çok fazla servet kalıyor ve Aziz Nikola bütün parasını, pulunu fakirlere dağıtıyor. Ve fakirlerin evine de onlara sormadan pencereden giriyor, böyle altın bırakıyor falan filan, bu şekilde fakirlere yardımcı oluyor. Bir gün Aziz Nikola çeyiz parası olmayan bir ailenin evine girmek istiyor ama pencereden giremeyince bacadan giriyor. Ve bu Aziz Nikola hikayesi yayılıyor, yayılıyor, yayılıyor. Bugünkü Noel Baba'ya dönüşüyor. Öyle söyleniyor. Yani Noel Baba'nın temelinin Aziz Nikola olduğu söylenir. Aziz Nikola Türk değildir bu arada. Likyalıdır ama Antalya'da yaşamıştır. Noel Baba'yı Odin'le, yani İskandinav mitolojisinin en sözde en büyük tanrısı olan Odin'le de ilişkilendiren var. Ben Odin'le daha çok benzetiyorum açıkçası Noel Baba'yı. Çünkü Aziz Nikola'yla Noel Baba'nın görüntü olarak hiçbir benzerliği yok. Yani giyim olarak Aziz Nikola sıcak bir şehirde, ondan sonra böyle sakalları yok falan filan. O kadar böyle sevimli bir şeyi yok, yani görüntüsü yok. Çünkü freskleri var Aziz Nikola'nın günümüze kadar ulaşan. Ama Odin'e daha çok benziyor. Yani açıkçası İskandinav Odin'e daha çok benziyor. Şimdi Noel Baba böyle bir karakter geliyor. İşte 19. yüzyılda ilk kez karikatürleri yapılıyor falan filan. Yeşil giysili bu arada. O yeşil giysi de biraz bizdeki Hızır'dan ya da işte yine Robin Hood'dan gelmiş olabilir. Yani yeşil giysisi. Sonra o giysi Coca-Cola tarafından değiştiriliyor ve Noel Baba baştan sona kırmızı giymeye başlıyor. Coca-Cola da aynı Noel Baba gibi bir semboldür. Kapitalizmin ve emperyalizmin sembolüdür. Noel Baba'nın kırmızısı da bunlara hizmet eder. Kapitalizme hizmet eder. Noel Baba gördüğünüz zaman tüketim gelir aklınıza. Hediye almak, hediyeleşmek, eğlenmek, bunlar gelir. Tamamen bir kapitalizm figürüdür şu anki Noel Baba. Noel Baba kapıdan girmez, bacadan girer. Bugün kapitalizm bulduğu her aralıktan evlerimize giriyor. Kapıdan girmiyor, siz onu istemiyorsunuz ama bacadan giriyor bir şekilde. Pencereden giriyor. Bulduğu her aralıktan. Bugün sabah uyandığınız anda sermaye babalarına para aktarmaya başlıyorsunuz. Suyunuzu açıp dişinizi fırçaladığınız, doğal gazınızı açtığınız anda Sermaye babaları, kapitalizm sizden para kazanıyor ve işte Noel Baba'nın kırmızısı da bu kapitalizme hizmet ediyor. Kapitalizmin bir parçasıdır. Yayılmacılığın ve kötülüğün, Orta Doğu'da akan kanın bir parçasıdır Noel Baba. Bu şekilde çok sevimli bir şekilde hayatımıza girdiler, kodlarımıza girdiler, zihnimize girdiler. Noel Baba kesinlikle onlara hizmet ediyor. Bakın, geçen gün de yazdım. Biz biraz batıdan bir şeyler almayı çok çok severiz. Bu anlamda çok sorunlu ve kompleksli bir toplumuz. Biz yılbaşlarında bir de hindi pişiriyoruz. Hindi. Yılbaşı kutlaması. Hindi pişirmeyi yanlış copy paste, yani yanlış kopyala yapıştır yapmışız. Hindi pişirme yabancıların, Batı uygarlığının Şükran Günü'yle bağlantılı bir adettir. Ama biz onu yanlışlıkla yılbaşına entegre etmişiz. Yılbaşlarında hindi pişiririz. Bu hindi pişirmenin hikayesi de Avrupalı kaşifler, Avrupalı denizciler Amerika'ya gittiklerinde, yani Amerika kıtasını keşfettiklerinde Kızılderililer onlara hindi pişiriyorlar. Hindi pişiriyorlar ve işte bu hindi pişirme geleneği de Kızılderililerin o Avrupalı kaşiflere pişirdiği hindiden gelir. Kızılderililerin daha sonra başlarına gelenleri hepimiz biliyoruz değil mi? O kaşifler kendilerine hindi pişiren insanların evlerini yıktılar. Evlerini başlarına geçirdiler. Bütün zenginliklerini aldılar. Çocuklarını öldürdüler. Böyle bir emperyalizmden ve böyle bir kötülükten bahsediyorum. Ve bunların hepsi bir bütün. Noel Baba da işte bu kötülüğün bir parçası açıkçası. Bu kapitalizmin bir parçası, Amerikan emperyalizmin, Amerikan kültür entegrasyonunun bir parçası. Öyle sevimli bir karakter değil. O yüzden çocuklarınıza Noel Baba'yı lütfen sevdirmeyin. Şimdi bir de konuyla bağlantısız bir şey daha söyleyeceğim. Çok kısa. Odin'den bahsettik. Bugün bu ülkede insanlar çocuklarına Odin ismini koyuyorlar. Odin. Şimdi isim bir kültürdür. İsim sadece sizi ve ailenizi ilgilendiren bir şey değildir. İsim toplumsal bir reaksiyondur. Ya benim, şimdi ben Doğu Anadolu'da yetişmiş bir insanım ve benim rahmetli annem birçok şiveyle konuşurdu ve birçok kelimeyi, sonradan duyduğu birçok kelimeyi çok telaffuz edemezdi, birçok ismi. Şimdi benim böyle de arkadaşlarım var. Aynı şekilde benim annem gibi anneler tarafından yetiştirilen. Şimdi bu insanlar çocuklarına öyle isimler koyuyorlar ki yabancı tınılı isimler, yabancı tınılı isimler koyuyorlar. Onların anneleri çocukların isimlerini telaffuz edemiyor yani. Düşün o derece. Yani neden? Ne kadar güzel isimlerimiz var yani. Ne kadar güzel şeylerimiz var. Neden annenin, anneannenin bilmem neyin ismini koymuyorsun da çocuklarına anlamsız isimler koyuyorsun? Sadece batı tınılı olduğu için, daha batılı görünmek için. Yani bu ülkede insanlar çocuklarına Aleyna diye bir isim koydular ya. Neden? Çünkü Aleyna şeye benziyor, batı isimlerine benziyor.
Böyle böyle geliyor. Bu neden? Bu kompleks neden? Aleyna dediğiniz şey bir bağlaç. Hiçbir anlamı yok. İsmin enerjisi vardır. Çocuklarınıza güzel isimler koymak zorundasınız. Bu sizin aile olarak sorumluluğunuzdur. Ve siz çocuğunuza Odin ismini koyamazsınız. Odin vahşet ve şiddetle alakalı bir isimdir. Hep dediğim gibi bu ülkedeki çoğu faili meçhul çarşamba günü işlenir. Çünkü çarşamba günleri Odin'in günüdür. Ve şiddetin günüdür yani. Ve Odin'in gerçekten nasıl bir varlık olduğu bile bilinmiyor. İsminin etimolojisi bile tam olarak bilinmiyor. Ve sen çocuğuna bu ismi koyuyorsun. Bu kadar mitoloji koymak istiyorsan aç kardeşim, Türk mitolojisinde çok güzel isimler var. Onlardan birini koy. Nasıl koyarsın yani? Nasıl bu kült, nasıl bu ülkenin kültürünü? Yani bu her bireyin sorumluluğudur. Toplumunun kültürünü korumak ve muhafaza etmek her bireyin sorumluluğudur. O yüzden gidip çocuklarınıza böyle anlamsız, saçma sapan, ya yine örnek vereceğim kendimden. Şimdi ben Doğu Anadolu'luyum. Benim bir yakın akrabam, sevdiğim de bir insan, çocuğuna Ege diye bir isim koymuş. Hayatlarında Ege'ye gitmediler. Ama neden? Ege batılı ismi. Batılı gibi görünmek hoşumuza gidiyor. Bunu seviyoruz. Ve gidip çocuğuna Ege koy. Ya İzmirli biri, Manisalı, İstanbullu biri bile çocuğuna Ege ismini koyabilir. Bunda herhangi bir mahsur yok. Yani Ege ile bir bağlantısı var. Ege ile bir bağ var, sevgisi var, sempatisi var, bir hikayesi var o ismin. Ama Doğu Anadolu'da yaşamış bir insan çocuğuna Ege ismini koyamaz kardeşim. Ve koymamalı yani. Sen doğulusun. Doğulusun. Ölsen de ne yapsan da doğulusun ve Müslüman bir insanın da çocuğuna Ege ismini koyması doğru değil. Çünkü Ege, Egeus'tan gelir ve mitolojik Yunan mitolojisiyle bağlantılı bir isimdir. Yani nasıl koyuyorsun yani? Sen diyorsun ki ben Müslümanım, bayağı da muhafazakar Müslümanım ama çocuğuna Yunan bilmiyorsun çünkü. Bilmiyorsun. Bilmediğin şeyleri çocuğuna koyuyorsun. Koymamalısınız. Ya Hülya Avşar diye bir kadın var. Bana göre Türkiye'nin en güzel kadını. En güzel kadını. Çocuğuna gitti bakın ve sosyetik bir aileyle evlendi. Eşinin ailesi bayağı bir aile. Seçkin bir aile, öyle söyleyelim. O kadın bile çocuğuna Zehra ismini koydu ya. Ya o kadın gidip çocuğuna yabancı isim koysa da kimse ona bir şey diyemez yani. Çünkü tutarlılık var. Yani yaşam tarzıyla bir tutarlılık ve hani şeyle bir tutarlılık gösterir. Ama o kız gitti kendine bir, o kadın gitti çocuğun ismini bu şekilde bir şeyden seçti. Ya ben fuarlara gidiyorum, insanlar geliyorlar, çocuklarına öyle güzel isimler bırakmışlar. Yavuz koyuyor, Mustafa Kemal koyuyor, Fatih bilmem ne koyuyor, annesinin babasını. Yani o isim enerjisini taşıyacak. Yani mesela Atlas diye bir isim koyuyor insanlar çocuklarına. Bu yolu da Gülben Ergen açtı. Bu ismi de ilk kullanan oydu bu ülkede. Ya tamam, çok güzel geliyor tını olarak kulağa. Ama Atlas'ın anlamı ne? Yani sonsuza kadar sırtında delice yük olan bir varlık. Sen o ismi alarak çocuğuna da o ismin enerjisini yüklüyorsun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bana ters geliyor. Valla benim çocuklarım olsa ben Ayşe koyarım, Zeynep koyarım. Ne bileyim yani. Böyle. Mitoloji istiyorsam Umay koyarım. Oh ne güzel isim yani. Mitoloji istiyorsam. Dünya kadar güzel isim. Mete koyarım, aman Allah'ım. Yani Oğuz koyarım. Böyle, böyle isimler koyarım yani. Hikayeleri güzel, kültürel isimler, güçlü isimler. Bunlar da güçlü insanlar. Yani Yavuz koyar mıyım? Selim koyarım. <laughs> Neyse yani böyleyken böyle canlarım. Evet. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum. İnşallah haftaya, gelecek sene görüşürüz diyormuşum. Hayır. <laughs> Bu kadar kötü espriler yapmam yani. Daha iyidir esprilerim biliyorsunuz ama inşallah gelecek sene olmadan yine görüşürüz. Hadi öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.